Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünlerde yatırımcıların aklındaki sorulardan bir tanesi nereden para kazanabiliriz? Para nereye gidiyor? Bunu tabii ki anlamak için yani öncelikle sadece borsaya değil, sadece Türkiye piyasasına değil, dünyada neler oluyor, dünya piyasalarında neler konuşuluyor, işte Avrupa, Amerika ne yapıyor, altında ne bekleniyor, yurt dışı piyasalarda ne gibi işte sinyaller var. Biraz daha küresel piyasalara bakmak, için içinde olmak gerekiyor. Eğer çok fazla küresel piyasalarla ilgilenmiyorsanız en azından Türkiye'deki yatırımcıların ne yaptığını. Şimdi Türkiye'de yaklaşık 10 milyon yatırımcı var. Belki daha fazla yatırımcıdır da MKK verilerine göre konuşmak gerekirse 8 milyon Borsa İstanbul'da aktif yatırımcı var. Bunların bir kısmını gerçi halka arz hesabı olduğunu düşünebiliriz. 2,5-3 milyon civarı da yatırım fonu yatırımcısı var arkadaşlar. Miktar olarak baktığınızda hissesenedi piyasasının aslında kayıtlı hissesenedi piyasasının değeri çok daha büyük yatırım fonuyla kıyasla. Ama yatırım fonu piyasasında, yani TEFAS fonlarından bahsediyorum. Şöyle bir imkan var. Bu piyasayı biraz daha gözlerseniz ki ben her hafta bu piyasayı anlatırım. Bu piyasada neler oluyor. TEFAS üzerinden bildiğiniz gibi birçok ürüne yatırım yapabiliyorsunuz. Yani Borsa İstanbul'daki yatırım fonları, hissesenedi yatırım fonları ya da yurt dışı piyasalardaki Nasdaq'taki, S&P'deki yurt dışı yatırım hisselerine yapabiliyorsunuz. Altına yatırım yapabiliyorsunuz. Eurobond'a yatırım yapabiliyorsunuz. Yani elinizin altında aslında çok fazla yatırım yapabileceğiniz şey var. Dolayısıyla mesela siz bir yatırımcısınız ama sizin dışınızda Türkiye'de 7-8 milyon yatırımcı var. Bu insanlar ne yapıyor? Bunları merak ediyorsanız ve paranın nereye gittiğini <laughs> merak ediyorsanız aslında bakabileceğiniz birkaç yöntemden bir tanesini bahsedeceğim videonun başında. Çok hızlı endekse bakalım. Endekste faiz artışı ile birlikte, sürpriz faiz artışı ile birlikte kısa bir yükseliş yaşadık ama bu yükselişin borsadaki düşen trendi henüz kıracak güçte olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla Borsa İstanbul arkadaşlar 26 Şubat tarihinden beri bir düzeltme, bir düşen trend durumundayız. Dolayısıyla bu trendi kırmamız gerekiyor. Yani bu tepeleri kırmamız gerekiyor ki biz Borsa İstanbul'da hikaye değişti diyebilelim. Şu anda Borsa İstanbul'da değişen bir hikaye yok. 26 Şubat'tan beri Borsa İstanbul arkadaşlar düşen trendde, düzeltme içerisinde.
Beklentilerimi daha önce paylaşmıştım, o yüzden tekrarlamayacağım. Biraz önce zaten gördünüz. Dolara baktığımızda müthiş bir kontrollü yükselme ve merdiven formasyonu görüyoruz. Özellikle faiz artışından sonra çok volatil bir piyasa gördük. Ama hani bu trend içerisinde devam etmesi bekleniyor. Bu da bu trendin sonuna baktığımızda Merkez Bankası'nın dolar TL beklentisiyle uyumlu, piyasada dolar kontrollü biçimde devam ettirildiğini görebiliyoruz. Yani saatlik formasyonlara baktığımızda, piyasa hareketlerine baktığımızda bunun da 6 ay sonra 8 ay sonra nerelere gideceğini hatırlarsanız paylaşmıştım. 44 gibi bir değeri vardı bu çizginin devamında eğer bu trend devam ederse. S&P ve Nasdaq'tan ikisi çok benzer grafik ama ben sadece S&P açtım. Yani Amerika borsalarında yükselen trende devam ediyoruz. Ama yükselen trend güçsüzleşiyordu. Fed faiz artışı, Fed'in faiz konuşmasından sonra biz faizleri 3 kez düşüreceğiz demesinden sonra güçlü bir yukarı çıktık ama dün yine bir güçsüzlük vardı. Daha önce paylaştığım düşüncelerimi hala tekrar koruduğumu belirtmek isterim. Altında Fed'den sonra yukarı çıktık, sonra sert bir düzeltmeye girdik. Yani baktığınızda yukarı giden kriptolara da baktığımızda yukarı giden pek bir şey yok. Yani yukarı giden şu dönemde son bir haftada çok bir ürün olmadı. Bütün ürünlerde bir düzeltme yaşadık. Tabii ki haftalık olarak olabiliyor. Şimdi bu genel olarak biraz piyasaya bakmak istedim. Zaten ileri projeksiyonlardaki görüşlerimizi biliyorsunuz. Şimdi bugün biraz daha farklı bir şey anlatmaya çalışacağım. Peki son bir haftada baktığımızda, buna bu arada 2 haftada da bakabiliriz, 3 haftada da bakabiliriz. Yani buradaki miktarı arttırabiliriz ama haftalık ben takip ettiğim için bu hafta piyasada insanlar hangi fonları almış, hangi fonlardan çıkmış. Mesela biraz ona bakalım istiyorum. Yatırım fonları içerisindeki net büyümelere bakıyoruz haftalık olarak. Şöyle baktığımızda bir net büyüme var. Yani toplam para çıkışıyla para girişine baktığınızda yatırım fonlarına olan talebin arttığını görüyoruz. Borsa yatırım fonlarından çıkış olduğunu görüyoruz. Çıkan fonlar genellikle borsa yatırım fonları, yani hisse fonlarına yatırım yapan fonlar. Karma değişken fonlardan çıkış olduğunu görüyoruz. Özellikle bakın agresif değişken fonlar ne diyoruz? Mesela agresif değişken fonlar büyüme dönemlerinde tercih edebilecek fonlar. Çünkü içerisinde genellikle büyüme şirketleri var. Bu fonlardan çıkış olması son derece normal, hatta geç bile kalındığını görebiliyoruz. Ama genel olarak karma ve değişken fonlardan çıkış olduğunu görüyoruz. Borçlanma araçları fonlarına giriş olduğunu görüyoruz. Bu da bize şunu gösteriyor. Piyasa risk almak istemiyor. Bu borçlanma araçları genellikle en düşük riskli ürünlerdir arkadaşlar. Dolayısıyla piyasa hem seçim yaklaşırken hem de önümüzdeki dönemde biraz risk almak istemiyor ve bu Aslında girişin en büyüklerinden bir tanesi dış borçlanma araçları. Yani Eurobond fonlarına giriş var. Dövize giriş var. Yatırımcı hisse piyasalarında bu dönem istediğini aramadığı için biraz daha dövize kaçmış durumda. Fon sepeti fonlarına da giriş var. Özellikle fon sepeti fonlarında bakın emtia yabancı fon sepeti, yani altın tarafına, gümüş tarafına ama daha çok altın fonlarına giriş olduğunu görüyoruz. Yabancı hissesenedi fonlarına giriş olduğunu görüyoruz. Yani Borsa İstanbul'da bazen hocam piyasa neden düşüyor? Aslında buraya baktığınızda çok net biçimde görebiliyorsunuz. Yani Borsa İstanbul'da önümüzdeki kısa dönemde insanlar hikaye bulamıyor. Hikaye bulamadığı zaman da bu fiyatlardan alıcı olmak istemiyor. Bu da bize aslında şunu gösteriyor. Düşüşün bir miktar daha devam edebileceğini, düzeltmenin bir miktar daha devam edebileceğini ve güzel bir toplama bölgesinin ilerleyen dönemde bizlere gelebileceğini gösteriyor. Şimdi çok detaya boğulmadan haftalık getirilere baktığımızda bankacılık endeksi özellikle faiz artışından sonra özellikle genel geçen hafta da aynı performans vardı. İyi bir yükseliş var. Özellikle konjüktürel olarak daha önce de demiştim. Yani Ekim-Kasım döneminde bu tarz dönemlerde değişken ya da işte bankacılıkla endeks yukarı gidiyorsa bankacılık fonları bir tercih olabilir. Hani haftalık para kazanmak istiyorum. Çerez parası Tefas'taki bankacılık fonları. Bankacılık endeksi çünkü endeksi hareket ettiren en önemli unsur olarak gözüküyor. Dolayısıyla haftalık %10 civarında bir kazanç böyle bir piyasada gayet iyi bir kazanç olduğunu görebiliriz. Onun dışında altın fonlarında bir kazanç olduğunu da görüyoruz haftalık olarak. Peki benim yine haftalık takip ettiğim fon para giriş çıkışları, peki hangi spesifik fonlara daha çok para giriyor? Net büyümesi hangi fonlar? Bunu 2 aydır yaklaşık her haftalık videoda öğrencilerime anlatmaya gösteriyorum. Döviz fonlarına ciddi miktarda, özellikle serbest döviz fonlarına ciddi girişler var. Yani piyasa özellikle bu dönemde çok fazla risk almak istemiyor. Dolayısıyla serbest döviz fonlarına bakın ciddi girişler var. Burada mesela bir ay önce biz neyi görüyorduk? Bir ay önce teknoloji fonlarına girişleri görüyorduk. Ve bu teknoloji fonları sayesinde işte İş Portföy'ün, Ak Portföy'ün teknoloji hisseleri ve sektöründe ciddi bir yükseliş yaşadık. Ama bugün baktığımızda döviz fonları, altın fonlarının çok daha yüksek olduğunu görüyoruz. Yani seçim haftasına giriyoruz. Seçim sonrasında ne olur bilmemekle birlikte tabii ki önümüz, yani son birkaç haftadır döviz piyasasına ciddi girişler var ve bunu fonlar içerisinden de görebiliyoruz. Ve son olarak Yatırımcı tercihleri spesifik olarak her hafta ben bakarım buna. Hangi yatırımcı hangi fona kayıyor? Özellikle Ak Portföy'ün yeni kurulmuş bir fonu var, Sabancı şirketleri. Daha önce hatırlarsanız şunu söylemiştim. Nasıl teknoloji şirketleri fonları alındığında o fonların içerisindeki düşük ödenmiş sermaye ya da tek birim bazı şirketleri seçerek çok daha hızlı karlar edebilirsiniz. Mesela böyle bir fon kurulduğunda da içerisindeki Sabancı portföy şirketleri, hani bu fona alış girdiğinde 70 bin kişi ya da bu fona talep olduğunda gidip o hisseler alındığı için o hisselerde atak görüyoruz. Dolayısıyla son bir hafta iki haftadır Sabancı hisselerindeki yükselişin asıl sebebinin bu olduğunu net biçimde söyleyebiliriz. Onun dışında altın fonuna bir giriş var İş Portföy'ün. AFT Ak Portföy'ün yeni teknolojiler fonu, buraya bir giriş var. AFA yine burada yurt dışı fonu. Ben bu fon yatırımcılarına da şunu söylemek isterim. Özellikle performans açısından uzun vadede evet AFT çok biliniyor, AFA çok biliniyor, YAY var, Yapı Kredi'de bunların hepsi biliniyor. Ama bu dönem yani son 1-2 aydır performanslarına baktığımda buradaki yurt dışına yatırım yapan hisse fonları yerine yatırım, yani özellikle fon sepeti fonları içerisindeki yabancı fonlar daha iyi performans gösteriyor. Tekrarlayayım, yurt dışına yatırım yapabileceğiniz TEFAS fonları içerisinde bir yabancı hisse fonları var. Onlar AFT, YAY gibi fonlar, işte AFA gibi fonlar. Bir de fon sepeti fonları var arkadaşlar. Fon sepeti fonların içerisinde direkt yurt dışına yatırım yapabildiğiniz fonlar var. Bu fon sepeti fonları daha dağınık olabiliyor. Son 1-2 ayda performansları çok daha iyi gidiyor. Onun öyle olduğunu, iyi olduğunu söyleyebilirim. Ama şunu unutmamak lazım. Günün sonunda bu şirketler buradaki endeksteki şirketlere yatırım yapıyor. Dolayısıyla bu endekste bir düzeltme olacaksa bu fonların da değer kaybetmeleri son derece normal. Ama bir yandan doların yükseliş riski, bir yandan yurt dışı piyasalardaki iştah biraz daha yatırımcıyı bu tarafa kaydırmış gibi. Kesinlikle yanlış bir tercih olduğunu düşünmüyorum. Benim 2024 yılından beklentim şu an endekslerin hepsinde bir düzeltme, düşüş bekliyor olsam da uzun vadede öncelikle Amerika, BIST'te de özellikle ikinci çeyrekten sonra, yani üçüncü çeyreğe girerken Haziran, Temmuz itibariyle daha iyi bir piyasayı görebileceğimizi düşünüyorum. Özellikle yatırımcı tercihlerini takip etmek, anlamak, bizleri piyasada neler oluyor, insanlar nerelere kayıyor önemli olduğunu düşünüyorum. Ben bunları her hafta aslında kendi öğrencilerimle paylaşmaya çalışıyorum. Bu hafta biraz daha böyle genişleterek de herkesle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese şimdiden iyi hafta sonları dilerim. Hoşça kalın.